Abi beni aramıştı da. Öyle mi? Vallahi vallahi ya. Vallahi billahi abi sağ olasın vallahi ne diyelim. Hakkını ödenmez. Evet, hayırlısı inşallah. Ben konuşmak istemiyorum. Kimsenin şeyini almak istemiyorum da. Gel bakalım. Biraz da hastalık kendisi biraz o yüzden oluyor ha.
Ya şu organizasyonundayım ben de orada buraya falan var ya. Var mı başka? Yok, abi.
Ben ne yapayım? Sıcakta böyle mi?
O yüzden.
Ay sorma ya vallahi ya.
Ya vallahi gel sen şey istersen. Aynen aynen. Yok sen alımını olur yani.
Çok öne alma, çok öne alma.
Yani öyle öyle vallahi.
Almak zorundasın.
Ya tabii tabii tabii.
Az sağa kay istiyorsan öne alacaksın.
İyi bakalım başındayım. Belediye başkanlığının önündeyim zaten. Hiç sıkıntı yok. O yüzden. Tamam. Hadi yine akşama konuşuruz. Ararım ben seni. Hadi bay bay. Ne yapacağım? Oo, oo,
Ben görünüyor.
Neyse.
Allah seni
Oradan yaslanmış.
Böyle ya. Gölgeye bak.
Benim yayınım olacak. O yüzden geçmiyorum ya.
Ha. Bunlara açıklama yapmaz değil mi?
Yok.
İnfo alsa koysam mı buraya?
Al koy işte, koy buraya. Belki belki içeride yaparlar ama.
Koyayım mı?
İçeride yapmasalar burada yaparlar.
Doğru diyorsun.
Tripod alayım geleyim ya.
Al gel al gel. El kameranı koy buraya.
Şu monopodu bırakayım ben tripodu alayım.
Ama bir şey söyleyeyim. Monopod dursun yanında. Ha? Belki böyle kalabalık oldu. İstanbul İstanbul.
Ben yayındayım.
Ee, nasıl buraya koydum.
Geç geç aşağı gel. Direkt aşağı doğru gel. Dümdüz gel, yoldan devam et. Zaten sağ soluna bak, sağına bak.
Yoruldum ben.
Hayır, yok, hayır.
Hanımefendi, şöyle boş yerimiz var, oraya alabilirsiniz.
sıfır, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe.
Ha pardon, veriyorum.
Boş alanımız var başkanım.
Abi Vali Biraz Ankara'dan onu alıyorsunuz. Buradan beni alıyorsunuz.
Kolay gelsin.
Kim bekliyorsun oğlum?
Kolay gelsin.
Görevini aldılar.
Ha.
Tamam.
Abi
Yaparsa
Montunun tarafı nasıl alıyorlar? Değil mi? Zaten garajına mı almıyor?
C H P değil.
Kardeşim ya. Ben anlamadım yani.
Abi düz devam edebilirsin. Düz devam edebilirsin.
Mahkeme kararı diyor ki e, şeyde seçimde usulsüzlük var diye bunu görevden alıyorlar işte yani.
Tamam. Olmadı bak, açık otopark da var orada. Orası da boş.
Tam da şey ayrıntısını bilmiyorum ama
Böyle geçin, otopark müsait. Yeşil
büyük bir şansına küs. Büyük bir.
Baksana abi her taraf oynuyor. Onu sıkmak lazım değil mi?
Evet.
Para gitmiş mi önce? İyi, ne çalışkan çocuk ya. Vallahi maşallah ya. Allah. Açıkta onlar görüyorsun değil mi? Açıkta mı söylüyor? Açıkta öyle geliyor vallahi. Adamın olsun vallahi bir şey olmuyor. Bunun birisi için konuşup tek başına. Abi de sıkıntı ya. Kanka ben gölgeye gidiyorum ya başım. Güneş.
Tamam tamam sen git. Ben yayın yapacağım, o yüzden bekliyorum.
Beyler giriyor musunuz, girmiyor musunuz?
Girmeyelim ya, buradan verelim.
Girmeyelim abi. Herkes burada dursun.
Bak, bak giriyor.
Boş ver. Tamam, girmeyin.
Girmeyin, girmeyin.
Abi kameralar girmesin de bırakın muhabirler girsin ya.
Girmeyin.
Hepimiz şey yaparız. Dışarıda görünür.
Dostum kolunu görüyorum da biraz çekersen.
Az ileri doğru çık sen. İleri doğru çık çık çık. Çık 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 çık. Biraz daha çık çık. Tamam, açıklama olacak sanki.
Pardon.
Tamam.
Baba kürsüyü aldım. Kürsü çağırdım buraya. Kürsü getiriyor.
Tamam, tamam.
Açıklama yapacakmış.
Adam kendisi.
Hayır, biraz bu tarafa gelebilir misiniz?
Dedim hani buraya aldım dedi. Ben
Pardon, biraz ortalayın, hepimiz düzgün görüntü alalım. Biraz bu tarafa.
Demeç verip vermeyeceğini bilmiyorum.
Tamam, kürsüyü ortaya koyun. Ondan sonrası problem değil.
Hep beraber çözelim.
Diyor.
Ya rica etsem oradan çıkabilir misin?
Deniz.
Siyahlı.
Gel.
Sağ yapabilir misin? Çok az.
Şu tarafa çık. Bunlar gidiyordu zaten.
Aha.
Abi kürsü koyacaklar zaten.
Para var mı?
Abi gel. Tamam. Müsaade eder misin? Bir zahmet arkadaşlar.
Kim yapacak acaba bunu? Göster. Kim yapacak? Kim yapacak?
Ne bulamadım.
Herkes ileri giderse
Ya şu ortada çekilmiyor, bu çekilmiyor.
Geldi. Biri geldi ama.
Valla bilmiyorum ki başkanım. Yani buraya ben de bilmiyorum. Evet, geldiğinde ne oldu ama.
Havada mıyız abi? Havada mıyız?
Habertürk.
Ha? Baktım geri geldi, beni kesin ama ha. Dur dur geldi geldi. Kanka bir tutalım. Gel.
Ne ya? Hakikaten ne yani?
Ben çıkacağım hemen.
Çıkma dur, dur gider bunlar. Kürsü koyacaklar şuraya. Sen gidersen işte. Kendi ayağımızla seni
Yapacak olmasa hazırlamaz.
Ya şu önümü boşaltabilir misiniz lütfen? Pardon, pardon. Bir boşaltabilir misiniz? Canlı yayındayım şu an.
Hepimiz aynı geminin yolcularıyız.
Ne var ki şu anda?
Yani zaten Biz o tarafa gideceğiz.
Bekleme o zaman bir şey yoksa.
Tamam, gideceksiniz. Bir anda gelen olursa bizim görüntü...
Biraz sağ tarafa, kameraların önünü boşaltın yani.
Bak şöyle arkadaşlar, tamam, tartışmamıza gerek yok.
İnanın biz de biliyoruz kameranın önünde durulmaması gerektiğini.
Tamam, yok, biliyoruz. Tamam, o zaman neden duruyoruz?
Sakin olun. Olur mu?
Neden duruyoruz?
Ben sizle uğraşamam.
Abi
Açık pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Efendim Alper.
Yanıma gelin ya. Bunlarla uğraşamam ben ya. Sürekli önümlere.
Biliyorum canım, bana ne ya. Tamam tamam.
Aktüel yayın yapabiliriz değil mi abi? Yayın isterlerse.
Ya belki de konuşmayacak, bilmiyorum yani. Öyle bir beklenti oluştu sadece yapacak diye.
Değil mi? Aktüel yapabiliriz yani.
Ha, alma alma.
Bak arıyorlar. Alo. Evet abi. Abi yeni geldi.
E, olacak.
Pazartesi. Pazartesi.
Gel Cahit. Gel.
Arkadaşlar geri gelelim.
Geri gel.
Geldi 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 geldi. Gel abi.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Özgür Çelik geldi abi.
Kusura bakma.
Cahit yanıma gel.
Belli değil yani. Özgür Çelik, Özgür Çelik.
Beyazlı abi.
Özgür Bey. Özgür Bey. Özgür Bey. Özgür Bey, size soru yöneltebilecek miyiz?
Yani çok kısa bir değerlendirme yapabiliriz. Sorun yok arkadaşlar.
E, ne olur sözleriniz, ilk sözlerinize.
Yani şunu söyleyeyim. Bir Üsküdar Belediye Başkanımız arkadaşlar. Başkanım gel böyle. Tamam. Tamam. Tamam, birkaç cümle edeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Tamam, buyurun. Diğer arkadaşlar da mikrofonu uzatsınlar. Şöyle.
Yapacak şeydeyiz şu anda. Kürsüye geçiyoruz.
Merhabalar. Evet, ne haber? Başkanlarım hoş geldiniz. Evet, kürsüye gerek yok. Buyurun.
Şöyle ön taraf değil, ön taraf. Evet. Bir dakika, artık şu kürsüden biraz daha şöyle geçebilirsiniz.
Evet. Değerli basın emekçileri, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in çağrısıyla partimizin partimizin M Y K'sı saat on yedi itibarıyla toplanıyor. Tek gündem maddesi olarak İstanbul İl Kongresi'ne yönelik açıklanan kararla ilgili M Y K olağanüstü bir toplantı gerçekleştiriyor. Biz de İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilimizle, parti meclis üyelerimizle, ilçe başkanlarımızla ve il yönetimimizle, hukukçularımızla biraz sonra Açıklanan kararla ilgili bir değerlendirme toplantısı gerçekleştireceğiz. Burada bir değerlendirme yapacağız. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel M Y K toplantısı sonrası alınan kararları kamuoyuyla paylaşacaktır. Biz de İstanbul İl Başkanlığımızda gerçekleştireceğimiz toplantı sonrası alacağımız kararları sizlerle paylaşıyor olacağız. Kısaca şunu ifade etmek isterim. Hep söylüyorum, Cumhuriyet Halk Partisi ve Türkiye'de mevcut azınlık iktidarının arkasına hizalanmayan herkes, her kurum üç yüz altmış derecelik bir saldırı altındadır. Alınan karar Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yürüyüşünü durdurma çabasıdır. üç yüz gündür bu topraklar büyük bir adaletsizlikle karşı karşıya. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel hakkında her gün açılan soruşturmalar, fezlekeler, partimizin Cumhurbaşkanı adayı Sayın Ekrem İmamoğlu şu anda Silivri zindanındadır. Belediye başkanlarımız şu anda Silivri zindanında ve yurdun dört bir yanında zindanlardadır. Bürokratlar, çalışma arkadaşlarımız şu anda Silivri zindanında ve yurdun dört bir yanında cezaevlerindedir. Bu uygulamalarla Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yürüyüşünü durduramadılar. Millet ayakta, millet Türkiye'nin seksen bir ilinde ayakta. Bu ana kadar gerçekleştirdikleri hukuksuzluklarla Cumhuriyet Halk Partisi'ni durduramadıkları için bu tür kararlarla Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yürüyüşünü durdurmaya çalışıyorlar. Buna izin vermeyeceğiz. Millet ayaktadır. Milletimizle beraber, halkımızla beraber mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi halktır. Burası halkın evidir. Burası baba ocağıdır. Baba ocağını, halkın evini hiç kimse teslim alamaz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Siyah bulutum var. Sokak kapısı
Abi inçik yapıyorum ben. Ha? İnçik yapıyorum.
Yapıyorum.